Hepinize tekrardan merhaba dostlar ve merhaba canlarım. Ben Yusuf. Minecraft'ta Minecraft Pocket Edition ve Bedrock Edition'da iki B iki T sunucusuna nasıl giriş yapılır size onu göstereceğim. Ama her şeyden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Daha çok abone olursanız beni destekte bulundurursunuz. Yani like atarsanız destekte şey ol- Benim gözüm mü yamuk amına koyayım ben? Neyse siktir et boşver. Ee, Instagram açıklamada Yusuf Y D diye yani takip ederseniz mükemmel olur çünkü neden olmasın orada eriş konuşamıyorsunuz. Evet. Konuşamıyorsun. Neyse nerede kalmıştık? Instagram açıklamada oraya giderek beni takip ederek veya mesaj yazarak benden yardım veya benzeri bir şey isteyebilirsiniz veya ne bileyim herhangi bir şey işte. Abone olun. Şuralarda buralarda buralarda bir şeyler olacak. Olma yoksa yoktu üşenmişim montajda koymamışım. Yani sunucu nasıl giriş yapılır size onu göstereceğim ki önceki videolarımızda ilk videom nasıl giriş yapılır videosuydu ama o video eskidi ve farklı bir I P'yi kullanıyorum. Yani oyuna güncellemeler geldi. I P'ler bug'lar falan düzeltildi. Size tekrardan ve sıfırdan nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. O zaman videoya. Şöyle bir şey var. Lan ne olmuş? Ne diyor Minecraft Live One siktir et boşver. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde kamerayı ben ters kullanıyorum lan. Normalde kamerayı ben ters kullanıyordum. Burada kullanıyorum ve aydınlatma tekniğini diğer tarafa çeviriyordum. Ama şu an burada kullanacağım. Yani neden olmasın yani. Bu arada elim burada çünkü telefon kamerasını kullanıyorum. Monitör de burada. Kasa da burada. Yani telefonu kasaya dayıyorum. Size öyle söyleyeyim. Bana bir büyük yani bir kamera şart. Gerçekten şunu kaldıracağım. Aynen bunu kaldıracağım, artık bunu kullanmayacağım. Kayıt yaparken kayıtla bir orayı sileceğim yani. Yapacak bir şey yok. Orada shift. Tamam mı yapacağız? Hayır lan. Ha, evet sil. Sildim lan. Oh my god man. Ama canlı yayında da bunu geri kullanacağım. C T R Z. Evet şu an oyundayız. Şu karakteri değiştirme bak. Şöyle bir hata var. Ne, bak ne zaman giresem gireyim karakterim sürekli zargan oluyor bak. Kolları incecik oluyor. Ya benim gibi bir insan neden böyle karakter... Baksana oğlum kürdansın sen, kürdan. Değiştir. Ama bu sefer bu skin değil de şu düz skin'i kullanayım ya. Aynen. Aynen seni kullanacağım bu sefer. Yani yaklaşık ben bu skin yıllar önce tasarladım. Öyle kaldı yani. Mesela oyuna tıklıyoruz ve... Ne olmuş lan oyuna? Bu ne oğlum? bir yirmi bir altmış iki yeni güncelleme mi gelmiş amına koyayım? Alışığın dışında bir şey olmuş bu. Oğlum harbiden ne olmuş lan bu oyuna? Garibime gitti, bunu düzeltemiyoruz. Ayarlarda illa bir şey yapmıştı. Ayarlara gir abi. Hadi ne bileyim video genel video ekran güvenlik alanı falan filan. Ha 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 ha. Oyna. Yapacak bir şey yok. Sunucu update yani. Oyuna update gelmiş daha doğrusu. Ne sunucusu hala? Ne diyorum ben orada? Bu da arkadaşlar. <laughs> Bak bunu sevdim. Bu gerçekten güzel olmuş. Yalan yok. Sunucuya giriyoruz. Burada şu sunucuyu bir kaldıralım. Sunucu düzen mükemmel olmuş lan. Ben sevdim şahsen. Neyse gösteriyorum. Sunucu adına two B two T P E yazın. Sunucu adresini de burada ben bu arada elimle monitöre dokunuyorum. Sunucu adresi de two B two T büyük harfle P E nokta org yazın.
E, bağlantı noktası klasik değiştirmeyin. Şey yapmayın. Sonra değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Buraya alta sunucunuz geliyor. Burada yüksek ping yüz doksan altı oyuncu yüksek ping ki gerçekten yüksek ping veriyor oyun. Oğlum nefes çok fazla ciğerim kullanıyorum. Rapçi olunca böyle oluyor. Yakında yani rap derken yani aynı zamanda rap yazıyorum, rap okuyorum veya benzeri benzeri şeyler yapıyorum. Flow atıyorum kendi kendime veya freestyle yapmaya çalışıyorum. Yani konuşurken bütün ciğerimi kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Oyna diyoruz ve bekliyoruz. Ara sıra bu oyunu anlamıyorum cidden. Cidden bu oyunu anlamıyorum. Anlamamaya devam edeceğim büyük ihtimalle. Slash av yazalım abi şöyle bir. Gelsin abi. Disable kapat ya. Orospu çocuğu.
Konuşma metni etkin.
Konuşma metkin niye etkin oğlum?
Your bir sıfır dokuz yedi sıfır yedi Feels hours.
Ne diyorsun oğlum? Erişebilirlik.
Son üç.
Kapat. <laughs> What the fuck? Aa, burayı size gösteremem. Ben burayı büyük ihtimalle şey yapacağım. Burayı bir sonraki videonun şeyi konusu.
Ne yapıyorsun?
Vallahi videodaydım en son. Video çekiyordum.
Kaç günden beri buralara niye uğramıyorsun?
Kaç gündür yokum çünkü kaç gündür e, Valorant sezon sıfırlanıyor. Ranklar, yeni ranklar geçiş yapacak diye.
Valorant'ın amına koyarım bak birader. Burada iki B iki T'ye geri dönüyoruz dedik.
Tamam.
Sözünden dönenin amına koyarım.
Ama şimdi şöyle bir şey var bak. E, ben aynı zamanda Valorant rank kasıyorum yani.
T P at, çok konuşma. Hala bak T P atmıyorsun zaten.
E, T P A <laughs> Go. Güzel.
İçeride çocuğu kestiler. Dur şunu keseyim.
İşte çocuğu mu kestiniz?
Yusuf uzaklaş.
Öldürdüm bu arada beni. Harbiden öldüm.
Öldün mü?
Ölüyordum.
Yusuf dur, ben seni hilede arkadaş ekleyeyim de sana vurmasın. Ne koydun? Oğlum bak o arkadaki tanıdık değil ha, çalara bak. Önemli bir kiti.
Kanka yok ya, adamları bıraktım bilerek. Kullansınlar diye.
Ne kiti bu?
Şöyle söyleyeyim. Senin olsun.
Ne kitiydi oğlum?
Şey ya.
Yani ne sık değildi değil mi?
Yok neyse der. Oğlum ölüyorum yine ama sen nasıl yine bana vurdun ama? Bu ne diyorsun? Ben senin kanalına aboneyim kınık. Al hediyem olsun kınık. Abi klan Ba- sen gelecek misin Emir?
Sen gelecek misin bizim klana Emir?
Vallahi Emir biz zaten klan yavaştan toparlanıyor yani.
Kardeşim Türkiye'nin tüm Türkiye'yi toplarım ben.
Ama Yüce, Yüce Türk olmayacak gibi ya.
Abi bütün Yüce Yüce Türk oğlum kanka Yüce Türk dedi başka bir şey olsun ya.
Yüce Türk olmayacak gibi ya. Harbiden mi?
Harbiden Yüce Türk sıktım bir tık ya. Her sene her sene comeback.
Abi beni de sıktılar kanka yani.
Değil mi değil mi?
Bir, Yüce Türk açmazsak Letus comeback atmayacak. Letus zaten dönmüyor kanka.
Kanka siktir o zaman gerek yok.
Biz Yüce Türk'ü Yüce Türk'ü açmayalım.
Tamam. O zaman yeni bir Discord sunucusu oluşturun.
Ya oğlum bu Discord zaten bir tacı bende amına koyayım.
İnsanlar
Burası Yüce Türk değil.
tacı sendeyse o zaman o zaman reset alalım sunucuya.
Bakalım. Dur bakayım.
Senatörün ayrı bir zevk. Mary Jane. Abi
Ben reklam geçerim benim YouTube'da. two B two T P'ye geri döndüm. Klanım açıldı diye reklam geçerim. Globale.
sen globale geç de ben...
Yusuf Altan'a Yusuf Altan'a
Bak abi söyleyeyim, konu ne ara buraya geldi. Bak ben hala video kaydındayım. Yaklaşık ya- yarım saattir video kaydındayım. Ben oğlum sunucu nasıl giriş yapılır tekrardan e, videosunu atacaktım ama bırakın baktım herkes beni çağırmaya başladı. Herkes diyor ki Governor.
Abi ikinize de ikinize oğlum bir susun ya. İkinize de owner verdim. Ne yapıyorsanız yapın.
Aman ne koyayım ya. Ben uğraşmak istemiyorum abi. Vallahi istemiyorum. Bir, a- bir halletsin ayarlasın her şeyi. Ya da Erensi Merensi Elektrabot falan var.
Abi
O- Otomatik sunucu kuruyor.
İbni Emir'e bak, ayarlayın dedim direkt kaçtı amına koyayım.
Belli amına koyayım valla. O da uğraşmak istiyor. Yani burada bir base bir yapı. Güzel bir yapı. Yani to be two'da çok karmaşık. Gerçekten çok karmaşık. Ve hala facecam'in videolara devam ediyoruz.
Yusuf T P at var ya, sabah girseydin sana çok güzel bir video çıkacaktı.
Harbi mi?
Evet.
İşteydim ya.
Buradan var ya yaklaşık bir iki yüz üç yüz tane kit çıkarttım. Video kaydı açacaktım ben de, içinde üç kişi vardı oğlum. Bir yandan adamlarla kapışıyorum, bir yandan kitleri çalıyorum, bir yandan patlatıyorum. Görmen lazımdı.
Sen burayı nasıl buldun ama? Adamlar seni çekti.
Yanlışlıkla çektiler beni. Daha doğrusu ma-
Adamlar kendisi mi patlattı burayı?
ne?
Adamlar kendileri mi patlattılar?
Yok ben. Aslında ben kitleri çalıyordum. Biraz da onlar patlattı gibi ama.
Ben.
Ama kitleri yani cepledim Yusuf, anladın mı?
Bir tane yabancı gel. Ah, Eymen doksan iki R.
Abi ben mesela bak adım gibi emindim. Biz döndüğümüz zaman direkt böyle herkes tarafından tanınacağız, anladın mı? Çünkü biz abi biliyoruz bu oyunu ya.
E, üstüne kit varsa versene.
Biliyoruz zaten.
Üstüne kit, kit getirsene bir tane kit getir, kit getir, kit getir, çabuk kit getir, çabuk kit getir.
Oğlum amına koyarım senin ha. O çocuğa hediye mi vereceğiz Yusuf?
Aynen.
Koy bir içini göster. İçine bak Yusuf.
Gördüm gördüm.
O kiti ben yaptım.
Evet, mükemmeldi.
Nasıldı?
Siklet o kit normalde de var amına.
Beyler Duke varmış bu arada sunucuda, haberiniz olsun.
Aa.
Ne diyor bu?
Ya Duke varmış. Onu duydum. Alacağım bu akşam.
Al al.
Bize de söylersin Emir.
Al şey yapalım. Full kit yapalım. Full yapalım.
Abi kendi klanımızın kitini yapmamız yok mu peki?
Kanka T N K'nın bu arada yaklaşık şu an sunucuda en az dokuz bin on bin tane nested'ı var.
Tamam biz de yeni klanın yeni klanın ismini ne yapalım beyler, bir şey söyleyin.
Bilmiyorum.
Kur, ya, klan üç kurucu oluşacak. Sen ben Emir, şey Emir.
Aynen.
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Governor sunucuda kuvvet kit arıyor. Ve bir de bu nesil var ama sunucuda herkes bunun kuvvet kit aradığını biliyor. Tabii tek ben bilmiyorum çünkü sunucu o zaman yeni giriş yapıyorum. Giriş yaparak alanı direkt işte kuvvet kit falan görüyorum ya. Sohbette chatte görüyorum ama pek sesimi çıkarmıyorum. Sonra da olan oluyor. Birazcık küfürlü, kusura bakmayın. Özür dilerim yani.
Yusuf senin amına koyarım bak, ben o kuvvet iksirlerini bulmak için götümü siktiriyorum. Dağıtma millet.
Bende Nestle var.
Nasıl ne?
Bende Nestle var.
Ulan çocuk senin amına koyarım ben. Bugün beş tane Nested P V P kit harcadım kuvvet iksirleri için.
Bir şey diyeceğim.
Harbi mi?
Bu bilgisayarda Minecraft'ı nasıl crackliyorduk? Ben sıfırladım bilgisayarı.
Ha.
Atayım mı ben sana? Yok.
Aynen. Bunun nesi full şey.
Oğlum ya. Kitleri mitleri taşıyalım artık ya.
Harbi her şeyi taşıyalım ya. Bir şeyler yapalım.
Değerli kitleri taşıyalım ya.
Sana bir söyleyeyim mi? Bence bu kiti toparlayalım. Buraları toparlayalım. Çok uğraştıracak biliyorum.
Yok buralar toparlanmaz amına koyayım. Görmüyor musun ya?
Governor gözleri şenlik oldu. <laughs> Ve bir sikim yaramıyor biliyor musun? Belki daha da vardır bende, bakayım mı? Var mı yok mu bilmiyorum. Benim kitten alıp veremediğim bir şey yok. Sadece ben map atlara çok şeyim ya. Shulker'ları gruplandıralım oralarda, anladın mı böyle? Normal.
Direkt buradan bir yirmi falan öteye bile yapabiliriz yani. Bu base kalsın ama burada mesela boş şalkılar kalsın. Sadece önemli olanları taşıyalım, anladın mı?
Hatta e, dolduralım işlerini. Yapalım bir şeyler yapalım ya.
Fark etmez.
Harbiden bir şeyler yapalım. Çünkü gerçekten baktıkça sinirim bozuluyor amına koyayım benim buraya.
Bak ben mesela şöyle düzen yaptım. Buraya ortaya P V P koydum. Şurada totemler var. Şurada build'ler var. Şurada e, kuvvet var.
Ha, bak ben de böyle bir şey diyorum. Bak böyle bir oda olacak. Bu odanın sağında solunda full şey olacak.
Yusuf. Bu kuvarsla yapılan yer var ya Yusuf.
Geliyor şimdi.
Ha.
Bir şey lazım olursa oradan alabilirsiniz. Or şeyi de çek oraya Governor'u.
O konuda oda sesom yok mu zaten?
Yok benim başka bir yerde var.
Oğlum Governor'a yayında göstermiştim ben. Governor'u da çek oraya. Bir şey lazım olursa oradan kullanabilirsiniz. O beyaz yerden. Büyük olandan değil.
Oğlum ya.
Tamam tamam.
Pek de bir şeye ihtiyacımız olmayacak gibi duruyor. Ama yine de o.
Avas da bana habire T P atıyor.
Kanka
Allah'tan bir barıştık amına koyayım ya.
Kim ya?
bir ton şey var orada. Kuvvet kiti, muve- kuvvet totem kiti falan var. Governor'a sürekli lazım oluyor. Oradan alır.